Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kahvaltı yapacağım. Evet, malzemelerimizi çıkaralım. Oğlum bir kere de girme lan. Mama bitti değil mi? Boncuklar. <laughs> Pezevenk boncuklamış buraları. <laughs> Kahvaltı yapacak da. Cengiz buralara yine batırmış. Bunu yıkayayım geleyim. Bunu yıkayayım geleyim dedim. Sıcak suyla yıkanır kardeşim, yoksa başka türlü bunun pisi çıkmaz. Böyle kaynar suyla güzel yıkayalım bunu. Bayağıdır gelmiyordu Cengiz bu tavaya mavaya. Şurada mama vardı. Tyson'ın maması vardı. Tyson'ın mamasını yiyordu üçkağıtçı. Ben de diyordum ki lan görüyor musun? Kaç gündür gelmiyor. Tyson'ı dükkana bağladıydım. Bir iki hafta önce. Görüyor musun? Ondan korktu dedim, gelmiyor herhalde. Şurada ekmek koyuyorum, ekmeği yemiyor. Bizim çorapçı geliyor, ıslatıyor, kuru ekmeği yiyor. <laughs> Bir gün mamayı şöyle bir kaldırdım, ana her tarafa dökülmüş abi, nereden dökülüyor dedim. Bir baktım şeyi delmiş üçkağıtçı. Torbayı delmiş, oradan tık tıklıyor. Tık tıklıyor böyle. Vay dedim, görüyor musun? Tam saplamacı şeyi ha. Tam saplamacı faresi. Yani sanayici olduğu belli yani. Az dökek de. Kardeşim şaka maka da yani. Bunları güzel yıkamazsak verem oluruz anasını satayım. Ama gerçekten güzel yıkıyorum yani ha. Şey yıkıyorum. Temiz yıkamazsanız arkadaşlar, bunu temiz yıkamazsanız verem olursunuz. Evet. Biraz durulayacağız. Öyle. Kaynar su. Abo. Elim yandı lan. Bunları da Temiz olması lazım arkadaşlar. İyi sıcak ha. Elimizi dokunamıyoruz. Bunu nasıl yapacağız ya? Bulaşığımızı yıkayalım. Burada hazır suyumuz var. Hazır, hazır suyla yıkıyoruz arkadaşlar, bakın. Ne kadar temiz adam olduğumuzu görün yani. Bak, hazır suyla bulaşık yıkıyoruz. Siz çeşme suyla yıkıyorsunuz. Bundan sonra demeyin yani abi. Pissin ya. Sanayicidir, temizdir. Özellikle de çekici. Şöyle dükkanın içinde şöyle ıslatıyorum ki tozmasın. Burası cadde üzeri. İçeriye toz giriyor ya. Şöyle tertemiz olmuyor. Köpüğü şöyle şöyle. Mis mis. Arkadaşlar bal dök yala bakın. Şeyimiz tamam. Ne onun adı? Tava tamam, bıçak tamam, kaşık tamam. Yemeğe hazır vaziyette. Şu bizim biberimiz, şeyimiz. Evet, bugün şey yapacağım. Arkadaşlar bugün şey yapacağım. Anasını satayım sanki. Farklı bir şey yapıyoruz. Her gün de bugün şey yapacağım diyorum. Bugün sucuklu yumurta yapacağım. Allah razı olsun. Ramazan abi getirmişti. Yarısı kaldıydı. Onun yarısını yapayım da yiyeyim bari. Kimse de gelmiyor. Sessiz adam da gelmiyor. Sessiz adam herhalde küstü bize. Bilmiyorum. Niye küstü bir anlamadım. Ya da çalışıyor. Aramıyor, sormuyor. Ben de hiç aramadım. Çalışıyor herhalde, gelmiyor yani. Yoksa küsecek bir durumu yok. Evet arkadaşlar. Şunu temizledik. Gazetemiz tamamlar. İçeriği götürelim. Arkadaşlar tek kaldım mıydı içeride yapıyor. Atkılı odayı da özlemişsinizdir. İçeride kahvaltı yapacağım.
Ramazan abi yaptırmış arkadaşlar. Rahmetli olmadan bir hafta önce Ramazan abinin yanına gitmiştik. Orada çekilmiştik. Ramazan abi fotoğrafları şey yapmış. Böyle bir çerçeve yaptırmış. Allah razı olsun. Evet. Atkılarımız. Yurt dışından iki tane atkımız geldi arkadaşlar. Onlar da buraya astık. Daha da gelmedi. Evet bak düşmüş. Şey düşmüş oraya astı. Niye düştü lan?
Temizlik yapıyor lan. Aferin lan, bugün temizlik yokmuş mu?
Ne?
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 Neydi? Dedim temizlik yapmış herhalde bugün. Yıkamışım buraları.
Yok la. Şey yok. Şeyi yıkadım. Tavayı mavayı yıkadım. Karnın aç mı la?
Yok ben yaptım dayı.
Ne yaptınız?
He?
Hiç beklemeyin bizi anasını satayım hiç.
Oğlum sen geç geliyorsun yavrum ya.
Kaçta geliyor?
Ben 7.30'da geliyorum.
Ben kaçta geliyorum?
Sen kaçta geliyorsun? 11'de geliyorsun.
Gece 12'den sonra <laughs> şey yapacağım. Kaçırdın. Dana sucuk yapacağım.
Of diyorum.
Sen kendin bilin. Ne olmuş?
Senin dolap çalışıyor mu oğlum?
Kokmadı. He.
Yoksa kendine hayrım yok.
Çalışıyor oğlum. Çalışıyor da şey kurumuş oğlum, açık kalmış ya ağzı.
Niye kapı açık kapattın? Şey yapmadın, kapatmadın.
Bir şey olmaz.
Hani kimse yok mu?
Yok ne yapayım? Kendim mi keseyim?
Yok, gelen yok mu dedim.
<laughs> Gel otur baba.
Kimse yok mu derken.
Önce yağı koyacağız dur. Bizim gibi aşçıyı. Düdüklesin. <laughs> Yağ koymadan şey koy. Önce yağ koyacağız değil mi baba?
Önce yağ tabii koyacağım.
Ramazan abi geçen bir yağ koydu abi, böyle bir şey yok ya.
Ne?
Şey lan sucuğa bir yağ koydu nasıl? Ondan sonra yağ kendini aldı ya la geri.
Tereyağı koymuştur.
Bir tane he tereyağı koydu.
He, tereyağı koyduysa.
He sen nereden biliyorsun? Sana kim söyledi?
Yok sana ya, sana yandan ne olur?
Şey oğlum işte <clears throat> motor ya.
<laughs> Getireyim yandan o 5.30.
<laughs> Bildiğin motor ya oğlum. Ver ateş ver.
Ateş yok ki be.
Ver la, yapma la. Ulan arkadaş bu.
Yok mu dükkanda?
Bir baksana oralara. Ateşten çok muzdaribiz arkadaşlar ya. Bu ateş niye böyle ya? Rahmetli vardı hadi diyorduk rahmetli alıyor. Şimdi kim alıyor ya?
Al.
Şimdi kim alıyor?
Neyi?
Diyorum eskiden rahmetli alıyordu, çakmakları götürüyordu, şimdi kim alıyor?
Alır bizim burada hepsi.
Ulan arkadaş çakmak dayanmıyor, burada kıvılcım çıkartıyor sadece, başka bir şey yok.
Tamam yakıyor işte, buraya koy bari.
He.
Ön tarafa koyma, buraya koy.
İşte yoksa bu kıvılcım çıkartıyordu. Normal yansa bu da gider.
Onun için almıyorlar.
He. Bana bak.
He dayı.
Ya şu egzoz bizim çok kötü ya.
He?
Egzoz çok kötü Faruk ya.
Niye ha?
Ya işte biliyorsun da işte niye.
Oğlum değiştirdik ya.
Şey yok mu arka ya acayip.
Başlığı mı?
He lan şey büyük var ya kazan.
Kazan.
He sok.
Dün niye demedin? Gene Faruk buradaydı. Çökerdik onu.
Lan lan. Ayıp olur lan.
Da bir şey olmaz, ne olacak? Haftayı unutturma da bir tane alayım o zaman.
He al da kardeş parası neyse verek.
Veririz, sıkıntı yok.
Canlı yerim baba.
Sıkıntı yok, hallet.
Şeye gideceğim. Şu dayım çağırıp duruyor. Mudanya'ya gel diyor illa. Şeye yazdığı var onu he.
İşte bayramda git. He, bayramda git. Daha ne istiyorsun?
Bayramda gideyim diyorum da şey, <laughs> ya Allah var şey. <laughs> Baba gidiş geliş diyor paraya.
<laughs> Ya bak onu mu düşünüyorsun Allah?
<laughs> La ama Allah var şimdi ya desem vallahi gönderir para.
Dayı da telefon aç da. Dayı de ya geleceğim dedi.
Kur'an çarpsın.
<laughs>
Vallahi gönderir dayım var. Adam işte o da bilmiyor işte daha baba işte. Durumları bilmiyor.
Gidiş geliş senin araba ne yakar?
Değil mi çocuklar?
2 lira yakar ya.
Yakar ya.
Ha, 2 lira yakar.
2 lira yakar. Yani 300-500 de yolda ya. 2,5 lira baba işte.
Yiyeceksin, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Dayım bana elimi attırmaz yani şey de. Yani yazlıkta şey yapmaz da. Atıyorum bunu hemen.
Hepsini atma oğlum, ne yapıyorsun?
Yok hepsini atmayacağım.
Hı?
Yumurtalar versene kanka şeyden.
Verdim. Oğlum tereyağı varmış da niye ondan yapıyorsun ya?
Sen de burada mı? O tereyağı <laughs> şey sıkıntılı.
Niye?
<laughs> Tarihi geçmiş.
Bir şey olmaz lan sen.
<laughs> Bir şey olmaz ben yiyorum da.
Ya oğlum yumurtaların üstüne bir bak ya. Bunu kim koyar böyle ya?
Kim koymuş onu? Domates de ben koydum.
Domates oraya öyle koyulur mu ya? Ondan sonra gel kahvaltı yapacağım. Nasıl yapayım ben burada kahvaltı ya?
Baba bir şey olmaz ya.
Hijyeni sıfır.
Kardeş.
Ver şunu.
Birazdan mı koysak? Sen yemeyecek misin?
Yok. Al neyse koy.
Hı. Sen bebe nerede? Burada değil mi?
Bebe transfer ettik ya.
Nereye lan?
<laughs> Çarşıya.
He? Nereye?
Ya da çarşıda duruyor.
He. Bonservisini aldılar.
<laughs> Yok bu servis bende.
Yoksa sende mi? Bonservis sende. Bir kiraladılar. <laughs> Niye sevmedin burayı?
Yok ya, yapamıyorum ya. Yok alışmış.
Ya çocuklar şey ya, niye?
Masa başına alışmış. Pul biberin sıkıntısız mı?
Baba burada gel.
He?
Ha o bir biber sıkıntısız kardeş o rahmetlinin getir.
Vallahi mı?
He rahmetlinin.
Getir o zaman Serkan babanın saat.
O şey var. He reisin o bir pul biber. Şey var bir tane şundan var. Şundan atayım mı?
Bu neyi bakayım bir?
Baharat şey.
Oğlum o baharatın mangal mı yapıyorsun?
Şey yok yok kanki şey bunu Ramazan abi de yap attıydı içine.
Tamam işte o baharat mangallık o.
Yok yok şey. Kırmızı şey karabiber. Tamam fazla bitmesin.
<laughs> Bitmez.
O karışık o. Karabiber, pul biber bilmem ne kekik mekik vardır onun için.
Şey Faruk şunu unuttuk ya.
Neyi?
Şu çekiyor mu bak hele? <laughs>
Ne oğlum çekiyor mu?
Bak onu unuttuk ha. Çekiyor mu çekmiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
İyi. Görünüyor yani.
Sen görünüyorsun.
Tamam.
Çekiyorum çekmiyorum onu bilmiyorum.
Şu görünüyor mu? Şu. Şu.
Görünüyor görünüyor.
<laughs> Arkadaşlar sucuklu yumurta yapacağız.
Yapacağız da işte zehirlenmezsek. <laughs>
Yok la daha yıkadım, nasıl yıkadım gördüler sen rahat.
Ya bilmiyorum valla.
İçinde şey vardı, fare şeyleri vardı.
Ya etme bir sus ya.
Şerefsiz nasıl yıkadım? <laughs> Kap kaynar suyla yıkadım. Kap kaynar. Ya o lokantalarda neler yiyorsun sen hiç.
Ya iyi de adamlar gelip masada oturup bunu mu anlatıyorlar abi, arkasında şey vardı da. Allah Allah.
Bir şey yok, bir şey yok valla.
Ya bir git Allah canını almasın seni ya.
Şerefsizim bir yıkadım, elim yandı bak elim yandı sıcak suda.
Bir de bir yalanım var.
Şöyle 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 yıkadım.
Sıcak suyu nereden buldun bunu?
Kur'an çarpsın ha bak, şeye bak.
Neye bak? Çay yaptın mı?
Videoya bak.
Çay yaptın mı çay?
Çay, şey Oski dedi ki yapma kardeş dedi, bende var dedi çay.
Vallahi mı?
Oski'den al da gel hadi.
Dur bir yumurtalar bir kır da ondan sonra.
Bardak al. Kırıyor musun ya, al gel.
Bardak yoktu ha, bardağımız var değil mi?
Var var baba, aldın ya sen.
Sıkıntı yok.
Arkadaşlar yumurtalarımızı da kırdık.
Perde.
3 tane kırayım mı? 3 tane yeter mi?
3-4 tane kır işte kafana göre.
Oğlum yemezsen bak karışma. Kalırsa. Evet arkadaşlar. Kimse yoktu, Eksoz Faruk geldi arkadaşlar, gördünüz. Ya bu dükkan acayip meyilli ya. Neresine koysak meyil akıyor la. Şuna bak, aşağı doğru ya, aşağı doğru yakıyor la. O kadar hiç dükkan hiç düzgün bir yeri yok la. Masanın üstüne koyuyoruz, masada meyil var. Yere koyuyoruz, yerde meyil var. Nasıl iş la? Abi ustaya soruyorum abi diyor en zor şey mail vermek diyor. Yani gider mesela akıntı. Bizim de dükkanın her yeri akıntı.
Ha ayarlamadın mı lastiği? Niye sen söylemedin mi Osman'a? Yakup kaç şeker atıyorsun sen?
Getir kardeş şekerleri getir komple burada atarız ya, getir.
He?
Sağ lastik inmiş. Dün arabayı hiç getirmedik. Erdal götürmüş.
He.
Biraz da sürtmüş orayı yanmış biraz da.
Sürtmedim mürtmedim diyor. Tamam diyorum sürtmedim. Ha.
He, kendiliğinden oldu he.
Bir tane daha vardı yukarıda da.
Şunlar atak bunlar.
Aleykümselam, buyur abi.
Bravo. Abi bu araç kumanda pilini değiştiriyor musun?
Yok abi bak şu Anıl Oto Elektrik yazıyor ya.
Evet. Orada değişiyor.
Onun yanında Doğan anahtar var, o değiştirir abi.
Tamam. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler.
Güle güle abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Kaç şeker atıyorsun?
İki tane.
Bak karıştırıcın var mı?
Var var. Ah sen ya.
Biz buna var ya 4 tane lastik yapmadıktan sonra bu
Depoda var diyordu Osman.
Sen olan da iyi yapmışsın uğraşıyorsun.
Dur bakalım olacak bakalım.
Ben sevindim yalnız bir işin orada olması.
Belli olur tabii canım.
Abi olmuyor ya. Herkes düşündüğün gibi değildir yani.
Ya belli olmuyor.
Belki lazım bir yere ya.
Belli olmuyor.
Değil mi?
Aynen.
Bir saniye abi.
Ha sen şimdi patla mı yaptırıyorsun?
Patlan yaptırmıyorum. Yedek bir tane vardı. 15 jant bir tane daha vardı orada.
Gel başkan yemeğimizi ye.
Kahvaltı yaptın?
İnşallah tutar. He?
Kahvaltı yaptın?
Ben yaptım, ben gideceğim zaten.
İyi tamam.
Tamam.
Ben kahvaltı yapıyorum. Sen de kendine iyi bak. Parçalara bak.
<laughs>
Evet.
Gel kardeş gel.
İnşallah zehirlenmeyiz.
Yok lan manyak mısın sen ya? Biz her gün yiyoruz. <laughs>
Sabah bir Covid yedim. Şu olandan acıyorum diye. O da var ya benim midemi mahvetti ya.
Ya Covid'le alakalı bir durum yok şey ya. Ben de midem sabah sabah şey yapıyor ya. Niyeyse bilmiyorum.
Ya kardeş ekmekten mi oluyor? Yani Allah'ın verdiği nimet de.
Yo. Yumurta başka bir şey yok kardeş. Ya
Yumurtasını
havalar kötü abi. Yani iyi gitmiyor.
kardeş
O yüzden bir de yumurta yiyoruz, anladın mı? Üşütüyoruz.
yumurtasında da sıkıntı olabilir.
Yok mu ya? Yok.
Günah boynuna ne bileyim ben.
Ekstracı Faruk belgeseli isteyenler var.
Belgesel.
He, timsahlar. Timsah var mı sizin dükkanda?
Kardeş timsah yok da şurada zürafa var, onunla yapsak olmaz mı?
<laughs> Öyle lan onu nerede bulmuşlar lan?
<laughs>
Anka Park'ta mı çalmışlar, ne yapmışlar?
Kesin.
Arkadaşlar şurada bir tane zürafa var. Anka Park'taki zürafalardan. Onu Allah Allah ben şaşırdım ha. Adam dükkanın önüne zürafa koymuş.
Dikkat çekecekmiş.
Allah Allah.
Evet. Oğlum bizim bura gözükmüş. Sen niye arkaya girdin ya?
Biz de şey mi yapsak ki buraya? Dikkat çekmesi için sırtlan falan mı koyacak? Hiç gelmezler.
O zaman hiç kimse girmez.
Ha, hiç kimse girmez. Bunlar sırtlanlar de. <laughs> İşte yok Faruk kanki.
Vallahi hadi ya.
Gelenin gidenin de haddi hesabı yok zaten.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Ne bileyim ben ya.
Eşek gideceğim ne yapayım ya.
Ramazan abinin kendi yaptığı sucuk mu?
He. Güzel lan bu sucuğun Ramazan. Ramazan babanın. Etlik'te aile kasabı arkadaşlar. Ramazan abinin yerine uğrayın. Her şeyi dört dörtlük adamın. Köftesi möftesi vallahi ben. Bilmiyorum, gidiyorum oradan alıyorum hep.
Evet, ben de gidiyorum oradan alıp.
He. Allah razı olsun adam. Her şey çok güzel. Sucuğu çok güzel mesela. Köftesi çok güzel. Köfte bak, hacı köfte alıyor. O yapıyor.
Sucuğu çok doldurmuşum lan.
Sana dedi sen koydun ya oğlum.
Ne bileyim gözünü az gördüm.
<laughs>
O kadar aç da değilim ama.
Niye, yapacak bir şey yok. 3-4 tane yumurta kır dedim.
Seyit amcayı çağırsak o bitirir burayı.
Oo.
Kardeş eline sağlık, kesene bereket.
Ha, yemedin oğlum.
Geçen daha ne yiyeceğiz oğlum?
Bir şey yok lan, iyi lan.
Ben bakarım ön sana.
Atkılarımızı çekelim de
He?
kapatalım.
Ne dedin?
Atkılarımızı çekelim de kapatalım.
Yaptıklarımızı mı?
<laughs> Atkılarımızı diyorum, atkılarımızı diyorum.
Ne yaptın oğlum? Ha, atıklarımızı mı? Ne diyor yaptıklarımızı diyor. Ne yaptık oğlum biz? Ne yaptık, ne yaptık?
Evet arkadaşlar.
Elik çıkışımızı da çek. Elik beyler girsin.
Ramazan abi getirmiş. Şöyle. Atkısı olmayan arkadaşlar gönderirse asarız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Son sözü her zaman için kardeşim söylüyor. Hadi bay.